Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün ev internetlerine verdiğimiz paranın değerini
Alacağımız bir videoyla sizlerle birlikteyim. Çok rahat olun. Hepsi internete verdiğimiz parayı sonuna kadar hak ettiren videolar.
çok komik, çok olağanüstü güzel videolar var. Ben Cemil Cem, kanalımın adı Cemil Cem. Hemen videomuza geçelim. Çocukla başlıyoruz usta. Sevgili aranır demiş, tamam mı? Başlamış sözüne. Yaşım 9, kibarımdır. Sevgilim varken başka kızlara da bakmam. İşte böyle erkeklere bakın kızlar. Tanırım ama çok da değil yani demiş. İşte böyle erkekler ama Türkçesi harbi çok iyi bak ha. Sevgili aranır nokta. Yaşım 9 nokta. Kibarımdır nokta. Ege Fitness back in business. Actually always on back in the business diyoruz usta.
Hey hey hey, what's happening YouTube? Ege Fitness, back in business, actually always in business. Dostlarım, yeni bir
Manita 5 saattir yazmıyorsun. Umarım önemli bir işin vardır. O sırada ben. Cennet Mahallesi Yunus'un komisere sorduğu tüm saçma sorular. İzlenecek en kaliteli 5 saat şeylerden biri de budur. Şöyle yazmış. Kedi zıplayıp kucağıma oturdu yazmış. <laughs> Bir tanesi de şey yazmış. O gün arkadaki masadaydım. 10 dakika kediyi kovaladı. Zorla tuttu kucağında, yalan söyledi. <laughs> Ya en hayvan sever sizsiniz. Ancak palavradasınız usta falan diyormuş. Evet, kız soyunma odasında. Aa, taytı yeni mi aldın Zeynep? Çok güzelmiş. Erkekler soyunma odasında. Çıkar göster. Bu da çok doğru bu arada. Çıkar göster falan. Evet, 2 artı 2 çarpı 4. Böyle bir işlem var. Ben de sayısal okuyan bir insan olarak şöyle bir cevap vermek istiyorum. 4 kere 2 8 artı 2 eşittir cevap 10. Doğru cevap 10. Burada doğru cevap yok arkadaşlar. Evet, cevap 10 ama doğru cevap burada yok. 2 çarpı 4 cevap 10. Ben doğru yapmıştım zaten. Ve sözelciler 16'yı işaretledi bile. O eski sözelciler yok artık bacım, eskidi bu espri. Yok. Ben nasıl 16 buldum o zaman demiş. Ya biz okulda hep iki şık arasında kalırdık. Burada doğru şık yok ki usta. Birader anketi yapan bile yanlış yazmış. Bu nasıl iş ya? Ben geçiyorum bunu. Anketi yapan kişi nasıl yanlış yazmış anlamıyoruz ya. Evet. Şöyle tavuk var şurada. Neyse tavuk yıkıyorum. Sonra konuşalım yazmış. Birincisi bu tavuk mu lan? Horoz lan bu. Daha ne yıkadığını bilmiyorsun. <laughs> Evet, konuşmamak için uydurduğumuz bahanelerden biri bu. Usta bu arada tavukları yıkamadan pişirin. Bakteri oranı daha da orantılı olursa daha da iyi şeyler olabilir usta. Bu bilgiyi de ne yapıyorsanız yapın. Ki tam 28 yıl önce internet geldi. 12 Nisan 1993 demiş. Hala ilk günkü gibi maşallah. Çok doğru bir isyan hocam. Hala ilk günkü gibi tertemizdir hocam internetler. Coca-Cola is the best drink. No, Pepsi is the best. Bu demiş ki Coca-Cola en iyi içecektir. Bu demiş ki Pepsi en iyi içecektir. Ve krallar da Beypazarı Mineral Water. Thanks bro. Beypazarı candır, geri kalan her şey candır diyoruz. Ve Beypazarımızın zamanda çok iyi yerlere geldiğini görmek beni çok mutlu ediyordur. İşte bu. Beypazarı için içirin yoksa.
Sikerim belanı ha yavşak.
Evet hocam, Melon Musk. Biliyorsunuz melon İngilizce'de kavun demektir. Melon Musk tam böyle tak diye oturmuş yerine. Evet, Ekler İmamoğlu. Devam ediyor hocam esprilerimiz. Ekler İmamoğlu var. İnternette para ödediğimizin en iyi görsellerinden birileri de bunlardı, bu ikisiydi. Kardeşim abi ben de oynayayım, ben de oynayayım. Tamam ama ölme rank kasıyorum demiş kardeşim. Var yani her şeye herhangi bir olay olduğunda hep ölen ilk başta Çaycı Hüseyin oluyor ya, bu da onun şeyi işte. <laughs> GTA'da artık arabayı düzgünce süreceğim dedikten sonra bizim haller de bu usta. <laughs> Anlayanlar gülmekten bayılıyor bu arada. <laughs> Vay amık, bir şey fark ettim. Tornavida, turn a vida. Tornavida ne demek? Vidayı döndür demek. Oha yuh senin ben... Bunlar NPC gibi cevap vermiş lan, niye? Herhangi bir online oyuna giren Türk cat Türk var mı?
Ama bu harbiden çok doğru. Bunu ben de yapıyorum ve bunu herkesin yaptığını düşünüyorum ben. Ha bir de caps lock'a basılır. Hepsi büyük yazılır. Var mı? Enter. Kızlar, arabam sadece 4 kişilik. Üzgünüm. Erkekler. Oha anasını ya. Tankada 500 kişi binmezsiniz usta. Ama çok doğru bir şey yani. Bunun doğru olduğunu düşünüyorum. Ana harbi lan. Bu çantalara ne oldu lan? Ah be. Eskiden bunlar vardı bak, üzgün çanta bu. Üzgün resim çantası. Lan bu resim çantası değil zaten ya. Plastik kutu amına, resim çantası olarak geçiyor ama. Bir Türk lirası eşittir 27 TL 57 kuruş Liberya doları. Lan Emmoreal 1 TL 25-27 dolar almış. Bilgisayar toplanmaz bu zamanda. He vallahi ya. Bilgisayar ne? Ya yapılan şeylere baksana Allah için, bu ne ya? <laughs> Böyle bir şey olabilir mi ya? Buraya var ya 10.000 TL ile gideceksin. 2 milyon 750 bin liran oluyor lan. Böyle bir mantıkla gidersek aslında var ya, baya büyük işler başarabiliriz orada usta. Evet, şurayı görüyorsunuz. Burada ağaç olsa keserlerdi, beton direğe kıyamamışlar. Aynen öyle usta ya. Ağaç olsa keserdiniz değil mi lan? Heh? Tetris oynarken ben ama.
Beton büyüktür ağaç bu arada.
Evet, klavyeye bakmadan adımızı soyadımızı yazıyoruz. Oğuzhan Balcı. Oğuzhan Balcı. Doğru yazmış lan. Deniz Zorlu. Zorlu. Mallar, adam sizin adınızı soyadınızı öğreniyor. Ya bekle lan, ben de yazmayı deneyeceğim. Aha doğru yazdım bak. Niye yemiyor anlamadım ya. Kuş lokumu. <laughs> Kuş lokumu kuşu niye yemiyor? Kuş lokumu niye yemiyor ki? Abi şunu kapağını açın, yiyecek zaten eminim ben. Evet, çok bereketli topraklarımız var. Her türlü şerefsiz yetişiyor demiş. Üzüm üzüme baka baka karar. Şaka yapıyorum tabii ki. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitmiş bulunmaktadır. İzlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Kafamın olduğu yerden kanala şuradansa bir önceki attığım videolarıma gidebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.